Videomuza geçmeden önce, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, kanalımızdaki güncellemelerden ve diğer içeriklerden haberdar olabilmek için bildirim zilini açabilirsiniz. İyi seyirler dileriz. dört Mart iki bin yirmi ikide vizyona giren Bergen filmiyle, kadına yönelik şiddetin önemli isimlerinden olan sanatçı Bergen, tekrardan Türkiye gündeminde yer edinmiş ve birçok insan bu film sayesinde Bergen'in kim olduğunu ilk defa öğrenmiştir. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünya üzerindeki kadına yönelik şiddeti kınayarak videomuza geçiyoruz. Bu videomuzda sanatçı Bergen'i, hayat hikayesini, hayatında yaşadığı en önemli olayları, uğradığı saldırıları, öldürülüşünü ve Bergen filmini ele alacağız. Bergen ve filmi hakkındaki görüşleriniz ile videomuz hakkındaki olumlu veya olumsuz görüşlerinizi videomuzun altında yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bergen, Acıların Kadını albümüyle satış rekoru kıran arabesk fantezi şarkıcısı ve oyuncudur. Yaşamı ve ölümüyle, Türkiye'de kadına karşı şiddetin sembol isimlerinden ve yüzlerinden biri olmuştur. Arabesk fantezi şarkıcısı Türk müzik tarihinin kült olmuş efsane kraliçesidir Bergen. Belgin Sarılmışer ya da sahne adıyla Bergen, on beş Temmuz bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Mersin'de doğmuştur. yedi yaşındayken, anne ve babasının boşanması neticesinde annesi Sebahat Çakır'la bin dokuz yüz altmış altı yılında Ankara'ya taşındı. Yeni Mahalle Yunus Emre İlkokulu'nu bitirdikten sonra, Ankara Devlet Konservatuarı Piyano bölümüne girdi ama maddi sıkıntılar nedeniyle ayrılıp yaşını büyüterek, bir süre bin dokuz yüz yetmiş altı yılında P T T'de memur olarak çalıştı. Bergen, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında arkadaşlarıyla eğlenmek için gittiği Feyman Gece Kulübü'nde öylesine sahneye çıktı. Kulüp sahibi İlhan Feyman tarafından beğenilince orada çalışması için teklif aldı. Teklifi kabul edip, Feyman Gece Kulübü'nde, Grup Lokomotif Orkestrası ile birlikte Türk sanat müziği, Türk hafif müziği ve dönemin modası olan aranjmanlardan oluşan repertuarlarla sahne aldı.
Feyman Gece Kulübü'ndeki bir yıllık çalışmanın ardından, Feyman Gece Kulübü'ndeki işi bittiğinde Adana'daki Kuyubaşı Gazinosu'ndan gelen, sekiz aylık çalışma karşılığında verilecek bir otomobil teklifini kabul etti. Ama iş bitiminde otomobil elinden alındı ve borç içinde bırakıldı. Ankara'dan sonra iş için bin dokuz yüz seksen bir yılında Adana'ya giden Bergen, burada Halis Serbest'le tanıştı ve bir yıl sonra da bin dokuz yüz seksen iki yılında evlendi. Aslında mafyalaşmış müzik piyasasının, Bergen'i elinde tutmak adına Halis Serbest isimli bu şahsı kullanarak, düzmece bir karı koca senaryosu uyduruldu, resmiyette hiç evlenmedi. bin dokuz yüz seksen iki yılında, Atlas Plak'tan ilk long play'i olan Şikayetim Var'ı çıkardı. dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen ikide Serbest'le resmi nikahla tekrar evlendi. Kocasından şiddet görmeye dayanamayan Bergen, birçok kez eşinden kaçtı. otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen ikide, İzmir Alsancak'taki New York Gece Kulübü'nde çalıştığı sırada, kocası tarafından yüzüne attırılan bir kova dolusu kezzap sonucu iki gözünü de kaybetti. Bergen, bu olayda ağır biçimde yaralandı, vücudunun büyük bir kısmı da yandı. Olayı basından takip eden dönemin meşhur estetik cerrahı Onur Erol, Bergen'e gönüllü olarak yardım etti. Daha sonra sol gözü görme yetisi kazandı. Sağ gözünün hasarı yüzünden saçlarını sağ gözünün üzerine atmasıyla, bazense güneş gözlüğüyle olan imajıyla akıllarda kaldı. Halis Serbest iki aylık firardan sonra yakalanıp tutuklanarak İzmir Buca Kapalı Cezaevine konuldu. Hapishane sürecinde Serbest'e para gönderdi ve mektuplaştı. Hatta Bergen, Halis Serbest'i cezaevinde ziyaret etti. Bergen, tedavi sonrası, Kibariye'yi meşhur eden Kim Bilir şarkısının bestecisi Cengiz Özşeker tarafından ikna edilip, Özşeker'in sahibi olduğu İzmir Pırlanta Pavyon'da bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar sahneye çıktı. bin dokuz yüz seksen beş yılında, plak yapımcısı Yaşar Kekevan'ın daveti ile İstanbul'a giderek, İnsan Severse adlı long play'i çıkardı.
bin dokuz yüz seksen altı yılının sonlarına doğru yaptığı Acıların Kadını ile şöhrete kavuştu. Albümün çok beğenilmesiyle plak şirketi tarafından Nisan bin dokuz yüz seksen yedide, bin dokuz yüz seksen altı yılı albümü en çok satan arabesk kadın sanatçı unvanıyla altın plak ve altın kasetle ödüllendirildi. Albümleri yayınlanırken bir taraftan da konser ve sahne çalışmalarını sürdüren Bergen, sahneye çıkarken, yanmış gözünün üstüne saçının bir perçemini atarak acılarını olmasa bile, yüzünü kamufle ediyordu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Ülkü Erakalın'ın senaryosu ve yönetmenliğiyle, Acıların Kadını filminde Yalçın Gülhan, Asuman Arsan ve Meral Niron'la başrolde oynadı. Şarkılarıyla halk tarafından çok beğenilen Bergen, bin dokuz yüz seksen yedi yılında konser için gittiği Adana'da uğradığı bıçaklı saldırıdan son anda kurtuldu. Fakat bu bıçaklı saldırının nedeni hiçbir zaman öğrenilemedi. Bergen, büyük bir Müslüm Gürses hayranıydı. Bergen'in, otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen ikide, yüzüne kocası tarafından kezzap atılmasının ardından hastaneye kaldırıldıktan sonra, hastane yatağında rüyasında, sanatçı Müslüm Gürses'in bin dokuz yüz seksen iki yılında çıkardığı, Tanrı İstemezse albümüne ismini veren Tanrı İstemezse şarkısını, Gürses'le birlikte seslendirdiklerini görmüştür. Daha sonra Bergen, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Yaşar Kekeva plak firmasından çıkardığı Sevgimin Bedeli albümünde, Gürses'e duyduğu hayranlık nedeniyle, Gürses'in bin dokuz yüz seksen yedi yılında, Elenor plak firmasından çıkardığı Talihsizler albümüne ismini veren Talihsizler şarkısına yer vermiştir. En sonunda artık bu hayranlık gazetede bile yer bulmuştur. Bu hayranlıkla ilgili olarak gazetede yer alan yazı şu şekildeydi. Bergen, bir numaralı Müslüm Gürses hayranıydı. Kendi programı bile olsa ne yapar eder, mutlaka Müslüm Gürses'i dinlemeye giderdi. Sanatçı, son kasetinde bu yüzden Müslüm Gürses'in bir parçasına yer vermişti. Bu şarkıyı daha duyarak, daha içten okuduğunu her fırsatta söylerdi. Bir dönem, sahneye çıkmayı da bıraktı. Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzda kocasından da resmen boşandı. Haziran bin dokuz yüz seksen dokuzda sahnelere tekrar çıkmaya başladı. Bu arada, Yıllar Affetmez adlı albümünü yaptı. Albümün tanıtım turnelerinde, Adana Pozantı'dayken on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde, boşandığı eşi Halis Serbest tarafından kurşunlanarak otuz yaşında öldürüldü. Bergen, memleketi Mersin'e gömüldü. Anadolu turnesi kapsamında Samsun'dan Kayseri'ye geçen Bergen, buradaki çalışmasını tamamlayarak Mersin'e gitmek için yola çıktı. Boşandığı eşinin kendilerini takip ettiğini fark eden sanatçı ve annesi, emniyeti arayarak durumu bildirdi, tedbir alınacağını öğrenince yollarına devam ettiler. Tarsus Pozantı E beş karayolunun, Çamalan Yaylası mevkiindeki Gülek kasabasında bulunan Aspava lokantasında, gece dört sularında Halis Serbest, Bergen ve annesinin karşısına çıktı.
Halis Serbest ile tartışan Bergen, arabaya binmek üzere hareket ettiğinde Halis Serbest'in silahından çıkan altı kurşunun hedefi oldu ve aracın şoför koltuğuna kanlar içinde yığıldı. Bergen'in annesi Sabahat Çakır'ı da üç kurşunla yaralayan Halis Serbest kaçtı. Olay yerinde hayatını kaybeden Bergen'in naaşı, Tarsus Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Anne Sebahat Çakır'sa yoğun bakımda tedaviye alındı. Olaydan bir gün sonra Mersin'deki Akbelen mezarlığında toprağa verildi Bergen. Bu arada hazır yeri gelmişken belirtelim. Mersin'in Tarsus ilçesinde on bir Şubat iki bin on beşte bir minibüste, on dokuz yaşındayken öldürülen üniversite öğrencisi Özgecan Aslan da, Mersin'de, sanatçı Bergen'le aynı mezarlıkta yatmaktadır. Bu video aracılığıyla, Türkiye'de kadına yönelik şiddetin sembol isimlerinden biri daha olan Özgecan Aslan'ı da saygıyla anıyoruz. Sanatçının mezarı, katilin tehditleri nedeniyle, altı kilitli bir kafesle korunmaktadır. Kardeşi bu durumla ilgili şöyle demiştir. O adam, otuz iki yıl önce Belgin'i öldürmeden, gecenin ikisinde arardı telefonla. Kemiklerini size bırakmayacağım. Onu öldüreceğim derdi. Annem o mezara o kafesi onun için yaptırdı. Bergen'in katili Halis Serbest, Almanya'da yakalandı. Türk makamları, Serbest'in iadesi için çalışma başlattı ve Halis Serbest, Ağustos bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Türkiye'ye getirildi. on iki Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihinde çıkarıldığı mahkemede bir yıl üç ay hüküm giymesine rağmen, zaman aşımı, Almanya'da mahkumiyet süresi gibi hafifletici sebeplerle yedi aylık bir mahkumiyetle serbest bırakıldı. Mahkeme çıkışında karara isyan eden anne Sebahat Çakır'ın, kızımın mezarda kemikleri sızlayacak, beni de tehdit ediyorlar şeklindeki demeçleri basında yer aldı. bin dokuz yüz doksan dört yılında, fotoğrafçı Bennu Gerede'nin annesi yönetmen Canan Gerede'nin yönettiği, Aşk Ölümden Soğuktur isimli bir filmde Bergen'in hayatı anlatıldı. Gelelim Bergen filmine. Bergen filmi, dört Mart iki bin yirmi iki tarihinde vizyona girmiş olan, biyografik ve dram türündeki Türk yapımı sinema filmidir. Filmde sanatçı Bergen'in hayat hikayesi anlatılmaktadır.
Senaryosunu Sema Kaygusuz ve Yıldız Bayazıt'ın kaleme aldığı, yönetmenliğini Mehmet Binay ve Caner Alper ikilisinin yaptığı Bergen adlı filmde, Farah Zeynep Abdullah Bergen rolünü, Halis Serbest rolünü Erdal Beşikçioğlu oynarken, diğer rolleri Tilbe Saran, Nergis Öztürk, Şebnem Sönmez, Ahmet Kayakesen, Arif Pişkin, Suzan Kardeş oynadı. Bergen, yaşadığı acı dolu bir hayatın ardından, arkasında milyonlarca sevenini hüzünle bırakarak ayrıldı aramızdan. Hala, milyonlarca seveni olan bir sanatçı olarak tarihe geçmiş bir isimdir Bergen. Kendisi, Türkiye'de kadına şiddetin sembol isimlerinden biri olmuş ve hiç unutulmamış, sevenleri tarafından hep saygı ve sevgiyle anılmış, ölümünden sonra doğan kuşaklar tarafından da tanınmış ve hayranlık kazanarak, Türk arabesk fantezi müziğinin unutulmaz isimleri arasında yer almıştır. Bergen'i sevgi ve saygıyla anıyoruz.